Bugün sizlere fiilimsiler konusu anlatacağım arkadaşlar. Fiilimsiler fiillerden türemiş oldukları halde bir fiil gibi çekimlenemeyen, cümlede isim, sıfat, zarf görevlerinde kullanılan ve yan cümleciklerin yüklem olan kelimelere fiilimsi denir arkadaşlar. Fiilimsiler 3 ana başlıkta ele alınır. İsim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller olmak üzere. İsim fiil, fiilimsilerin özellikleri arkadaşlar, fiilin özelliğini tamamen kaybetmemişlerdir. Zaten fiilimsi demek fiil gibi olan demek. 2. Fiilimsiler isim ya da isim soylu sözcükler gibi ancak ek aldıkları zaman yüklem olabilirler. Kip ekleriyle ve şahıs ekleriyle çekimlenemezler. İyelik ve hal eklerini alabilirler. Çünkü isim olduğu için ismin hal ekini ve iyelik yani sahiplik ekini de alabilirler arkadaşlar. Bütün fiilimsiler aynı zamanda türemiş kelimedir. Çünkü fiilimsi eklerimiz fiilden isim, sıfat ve zarf haline getirdiği için sözcüğü birer yapım ekidir arkadaşlar. İsim fiiller yani mastarlar fiil kök ya da gövdelerine mak, mek, ma, me, ış, iş, uş, üş eklerinin eklenmesiyle yapılır. Biz bunları kısaca şöyle formüle ediyoruz. Mayışmak diye formüle ediyoruz. Ekler aklımızda daha iyi kalsın diye. Yan taraftaki cümleye baktığımız zaman iş sahibi olmak istiyor cümlesinde. Öncelikle arkadaşlar çekimli fiil yani yüklemi belirliyoruz. İstiyor kelimesi burada şimdiki zaman eki almış bir yüklem. Bunu bulduktan sonra cümle içinde kökü mak, mek, mastar eki alabilecek kelime olup olmadığına bakıyoruz. İşmek olmaz, sahipmek olmaz ama olmak kelimesi mak, mek, mastar ekini alabiliyor. O zaman buradaki kullanılan mak, mek bir mastar eki değil, isim fiil eki olarak kullanılmış. Bu nedenle buradaki olmak kelimesi isim fiildir arkadaşlar. Formülümüz basit. Çekimli fiil yani yüklemi belirledikten sonra cümle içinde kökü fiil veya gövdesi fiil olan kelimeyi belirliyoruz. Daha sonra mak, mek, mastar eki alıp mayışmak eki alıp almadığını kontrol ediyoruz. Daha sonra eğer varsa bu ekler, o zaman bulduğumuz kelime bir isim fiildir arkadaşlar. İsim fiillerle ilgili küçük hatırlatmalarımız var. Ma, me eki olumsuzluk eki olarak da kullanılabilir. Örnek, bu çocuk uyumayı çok seviyor cümlesinde seviyor kelimesi çekimli fiil olduğuna yani yüklem olduğuna göre cümle içinde uyumak kelimesi var. Bakın oradaki mame, evet bu bir isim fiil eki olan mame'dir. O zaman uyumayı kelimesi fiilimsidir. Bugün erkenden uyuma cümlesinde ise çekimli fiil yani yüklemimiz uyuma kelimesi olduğuna göre mame eki burada olumsuzluk eki olarak kullanılmıştır arkadaşlar. İsim fiiller bazı durumlarda fiilimsi özelliğini kaybederek kalıcı bir varlığa isim olabilirler arkadaşlar. Örneğin kazma, dolma veya çakmak kelimesine baktığımız zaman kalıcı bir varlık haline gelmişler. Elle tutulur, gözle görülür bir varlık oldukları için bunlar artık fiilimsi özelliğini kaybetmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar sıfat fiiller yani ortaçlar bölümüne geçtiğimiz zaman fiil kök ya da gövdelerine an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerinin getirilmesiyle yapılır. Biz bunu kısaca formüle ettiğimiz zaman hızlı bir şekilde okunduğu zaman anası mezar dikecekmiş olarak kolayca formüle edebilir, aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Sıfat fiil örneklerine gelecek olursak biraz önce gelen çocuk kimdi cümlesinde yüklem kimdi? Cümlede kökü fiil olup an ekini alan tek kelime gelen olduğu için sıfat fiildir. Nasıl çocuk? Gelen çocuk. Nasıl el? Öpülesi el. Nasıl sokak? Çıkmaz sokak. Bakın bulduğumuz kırmızıyla gösterilen yerlerdeki kelimelerin kökünün fiil olduğunu, o kelimenin sıfat fiil eki aldığını gösterdik orada. Nasıl adım? Koşar adım. Nasıl kapı? Çalmadık kapı. Nasıl kan? Akacak kan. Nasıl aş? Pişmiş aş. Burada dikkat edeceğiniz şey şu arkadaşlar. Öncelikle yüklem belirleniyor. Daha sonra cümle içinde kökü fiil olan kelimeler bulunup sıfat fiil ekleri olan anası mezar dikecekmişten hangisini alıp almadığı kontrol ediyor arkadaşlar. Uyarımız şöyle. Birinci uyarımız sıfat fiil eklerinin bazıları zaman eklerimiz yani haber kiplerimizle karışabilir. O yüzden size şunu söyleyelim. Çekimli fiili bulmadan sıfat fiili bulmayın arkadaşlar. Örnek cümlemize bakıyoruz. Okuyacak çocuk belli olur cümlesinde. Belli olur yüklem. Nasıl çocuk? Okuyacak çocuk. Bakın burada sıfat olarak kullanılmış. Sıfat dediğimiz kelime olan okuyacak kelimesi acak, ecek fiilden türeyerek buraya geldiği için biz buna sıfat fiil diyoruz. Oysa törende o da şiir okuyacak cümlesinde okuyacak kelimesi cümlenin yüklemi yani çekimli fiili. O yüzden burada gelecek zaman eki olan acak ecek almış. Buna dikkat ediyoruz. Yüklemi belirlemeden fiilimsi bulmuyoruz arkadaşlar. İkinci uyarımız sıfat fiil eklerinden dık eki bazen yumuşar ve gözümüzden kaçabilir. Bildik yol en iyisidir veya bildiğin yol en iyisidir şeklinde de yazılabilir. Buradaki d ekini görünce atlamayın arkadaşlar, hani unutmayın arkadaşlar, sert ünsüz olan K'miz yumuşak ünsüze dönüşüm yapabilir. Üçüncü uyarımız sıfat fiil eki almış bazı kelimelere bir varlığa isim olduklarında fiilimsi özelliğini yitirirler arkadaşlar. Örneğin dolmuş, yiyecek, yakacak, bakın elle tutulur, gözle görülür, somut bir varlık haline dönüşmüşler. O yüzden artık onlar sıfat fiil değil, artık onlar isim haline dönüşmüştür arkadaşlar.
Diğer bir fiilimsi konumuz da arkadaşlar zarf fiiller, yani diğer adıyla ulaçlar veya bağ fiiller olarak da adlandırdığımız bir konu. Fiil kök veya gövdelerine eklenerek onları cümle içinde zarf görevine getiren eklere zarf fiil ekleri deniyor arkadaşlar. Oluşan yeni kelimeye de zarf fiil diyoruz arkadaşlar. Evet, formülümüz şurada, hemen gösterelim. Fiil kök veya gövde, zarf fiil eklerimiz ıp, arak, ınca, ken, madandıkça, alı, dığında, maksızın, asi, asıya, casına, remez, aa eklerimiz arkadaşlar. Bunlar varsa sözcüğümüze biz zarf fiil diyoruz arkadaşlar. Akılda tutmak için arkadaşlar şöyle bir formülümüz var. İnce Kenyalı Asiye maden dağında ip arakmaksızın er emez casına aa şeklinde. Biraz garip bir formül ama en mantıklı, güzel, akılda tutma yollarından bir tanesi bu formül arkadaşlar. Örneklerimize baktığımız zaman arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi yüklemimizi belirliyoruz. Yüklem gidelim, nasıl gidelim ya da ne zaman gidelim diye sorduğumuz zaman ders bitince, bakın zarf olarak bulduğumuz sözcüğün kökü bitmek fiili, ona gelen ince ekiyle sözcük fiillikten çıkıp zarf görevine geldiği için biz bu sözcüğe zarf fiil diyoruz arkadaşlar. Nasıl gideceğim, ne zaman gideceğim, uyurken gideceğim, nasıl düzeltti, çalışalı düzeltti. Bakın zarf sorularımıza yüklem cevap olarak veren kelimeler bu zarf fiiller ve buradaki ekleri sizler için kırmızıyla gösterdim arkadaşlar. Unutmayın, öncelikle fiil belirleniyor. Daha sonra zarfın soruları sorularak bulunan kelimenin, zarf olarak bulunan kelimenin kökü fiil mi değil mi o kontrol ediyor arkadaşlar. 7. sınıfta görmüştük zarfları zaten. Bakın burada örnekler. Er emez ifadesi arkadaşlar fiil daha çok ikileme olan ifadelerde yer alır. Veya bağıra bağıra da aynı şekilde bakın AA'lar ikilemelerde olduğu için aralarında 3 nokta koymuştuk arkadaşlar. Unutmamanız gereken bazı uyarılarımız var. Cümlede ilk bulunacak sözcük daima çekimli fiil, yani yüklem olacak çocuklar arkadaşlar. Yüklemi bulduktan sonra cümledeki diğer kelimelerden kök veya gövdesi fiil olanları belirliyoruz arkadaşlar. Daha sonra da kök ve gövdesi fiil olan sözcüğü belirledikten sonra sözcüğün ekini fiilimsi ekleriyle karşılaştırarak fiilimsinin türünü belirliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.